Merhabalar değerli Baba Programlar kanalı takipçileri. Bu videomuzda sizlerle Windows'da kurabileceğimiz ve erişilebilir bir şekilde Telegram'ı kullanmamıza yarayan Unigram uygulamasını inceleyeceğiz hep birlikte. Unigram uygulamasına sıfırdan giriş yapacağız ve uygulamayı temel düzeyde inceleyeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar, Unigram uygulamasını normal bildiğimiz Windows programları gibi exe dosyaları üzerinden değil, Microsoft Store, Windows mağazası üzerinden uygulamamızı cihazımıza kuruyoruz. Ben açıklama kısmına elbette ki Unigram'ın mağaza bağlantısını paylaşacağım ama siz de Microsoft mağazaya girip arama kutusuna Unigram, U N I G R A M yazarsanız gelen uygulamayı al diyerek ücretsiz bir şekilde bu uygulamayı bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Şimdi ben uygulamayı masa üstünde koymak yerine daha hızlı erişim olması açısından e, uygulama görev çubuğuna koydum uygulamayı ve dördüncü sırada. İstersen Windows T yapıp sol okla e, uygulamaya erişebiliyorum.
Görev çubuğu. Çalışan uygula Unigram düğmesi.
E, istersem de e, Windows dört yaparak, çünkü uygulama dördüncü sırada, benim uygulama sıralamada dördüncü araç çubuğu olarak geçiyor.
Masa.
Windows dört yaparak uygulamayı etkinleştirebilirim arkadaşlar, çalıştırabilirim.
Görev Unigram. Unigram pencere.
Unigram'ı açıldı.
Mesajlaşmaya başlayın düğmesi.
Şimdi Unigram'ı ilk açtığımızda mesajlaşmaya başlayın düğmesiyle bizi karşılayacak. Bu düğmeye Enter'ı bastığımızda arkadaşlar bizlere e, barkodu
Düğmesi.
on yedi elli altı.
okutmamızı isteyen
Cihazlar. Telegram web sıfır nokta Telegram web sıfır nokta sekiz nokta beş. Telegram iOS yedi nokta yedi. Unigram QR kodunu tarayın.
e, bir uygulama e, açılacak bilgisayarda önümüzde. Şu anda bilgisayarın ekranında bir Q R kod açık ve biz Telegram'da e, ayarlar kısmından cihazlar kısmına girip Q R kodunu okut diyerek ekranda görünen kodu, bilgisayarımızın ekranında görünen kodu telefonumuzun kamerasıyla okutacağız. Ve dilerseniz bu işlemi yapalım.
Q R kodunu tara.
Q R kodunu tara dedim ve telefonumu bilgisayarın ekranına tutuyorum arkadaşlar. Ee, bu kodu okuyabilmesi için bilgisayarımın ekranında Q R kodu okutacağım. Ee, bunun için bir, bir ayağa bir kalkayım.
Telegram iletişim kutusu Telegram Telegram, tüm cihazlarınızda arkadaşlarınızla bağlantı kurabilmeniz için kişilerinize erişmelidir. Kişilerini sürekli olarak Telegram'ın yoğun şekilde şifrelenmiş bulut sunucularıyla eşitlenecektir. Devam et düğmesi.
Devam et diyelim.
Gezinti menüsünü aç geçiş düğmesi basılı değil.
Şimdi Telegram bize soracak kişilerinize erişmek istiyor Telegram diye. Ee, burada size sorarsa eğer kişilerinize erişmek istiyor diye siz istediğiniz cevabı verebilirsiniz. Ben hayır demiştim çünkü zaten kişiler bilgisayardan geliyor. Evet. Ee, pardon, kişiler telefondan geliyor. Evet. E, Unigram uygulaması ilk açıldığında karşımıza
Gezinti menüsünü aç. Gezinti menüsünü aç geçiş düğmesi odaklandı basılı değil.
geçiş düğmesini, gezinti düğmesi, gezinti menüsünü aç, geçiş düğmesi basılı değil diyor arkadaşlar.
Gezinti menüsünü
Bu bizim e, sol üstte telefonlarımızda yer alan menü aslında. Buna bastığımız zaman hesapları göster düğmesi var.
Hesaplı Hesapları göster düğme.
Bir kere tap yaptığımızda kayıtlı mesajlar, yeni grup, yeni gizli sohbet.
Liste, kayıtlı mesajlar, yeni grup, yeni gizli sohbet, yeni kanal, sohbetler, kişiler, aramalar, ayarlar, Telegram özel, news.
Burada bunlar var. Siz hesapları göster düğmesine basıp da bir daha tab yapıp liste kutusuna gidip home tuşuyla yukarıya çıkarsanız hesabınızın adı ve hesap ekle gibi seçenekler gözükecektir.
Hesapları göster düğmesi. Liste, ayar. Bora Fırlangeç. Hesap ekle.
Buraya escape ile kapatabilirsiniz.
Gezinti menüsü.
Buraları daha sonra kendinizin kurcalayabileceğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar tablarla gezmeye devam ettiğimizde bu görsel bir düğme.
Nothing to see, tab dört düğmesi.
Anladığım kadarıyla bu düğmeye e, bastığında genelde ne işe yaradığını anlayamadım ama tab yapalım.
Bu yazı alanı boş.
Evet, burada e, kişilerinizi arayabileceğiniz bir arama kutusu var. Tab yapalım.
Kontrol sekmesi. Chat sekme sayfası seçili.
Evet, bu e, ilk chat sekme sayfası seçili dediği yerde ilk ulaşacağımız düğme arşivlenmiş sohbetler düğmesi.
Arşivlenmiş sohbetler.
Eğer bir kişiyle olan sohbetinizi arşivlerseniz burada gözükmeye başlayacaktır. Tab yapalım.
Biricim, gelen.
Evet, buradan itibaren arkadaşlar e, arşivlenmiş sohbetlerden sonraki ilk tab sizin son mesajlarınız e, arkadaşlar.
Grup, Uygulama Akademisi nokta com, Grup, Engelsiz Android nokta com, Grup, Babil Kütüphanesi, Yusuf Çelik, bir yeni Birici.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, sizin sohbetleriniz yer alıyor. Burada herhangi bir sohbetin üzerinde içerik menüsü yaptığınızda
Grup. Arşivle, başa sabitlemeyi kaldır, bildirimleri kapat, okundu olarak işaretle, gruptan ayrıl, select, ko.
gibi seçeneklere ulaşırsınız arkadaşlar.
Grup, U.
Ve sohbete enterladığınızda
Mesaj yazın yazı alanı boş.
ilk odaklandığınız yer mesaj yazma alanıdır arkadaşlar. Bu mesaj yazma alanında mesajınızı yazabilir ve göndermek için Enter'a basabilirsiniz arkadaşlar. Tab yapalım.
Medya ekle düğmesi.
Medya ekle düğmesine bas, boşlukla bastığınızda ya da Enter'la bastığınızda galeri, kamera, dosya, konum, anket, kişi gibi seçenekler var.
Galeri. Kamera. Dosya. Konum. Anket. Kişi. Galeri. Kişi. A. Konum.
Atıyorum dosyaya bastığınız zaman
Dosya. Medya ekle düğmesi. Dosya adı. Seçim kutu.
aç iletişim kutusu gelir ve siz istediğiniz dosyayı Telegram'da gönderebiliyorsunuz.
Unigram. Un.
Biliyorsunuz Telegram'ın en sevilen özelliklerinden bir tanesi herhangi bir boyut sınırının olmaması arkadaşlar.
Tab yapalım.
Medya ekle düğmesi. İfade, çıkartmalar ve gıflar geçiş düğmesi basılı.
İfade çıkartmalar ve gifler.
Sesli mesaj kaydet geçiş düğmesi basılı değil.
Sesli mesaj kaydet düğmesi arkadaşlar bu. Bu düğmenin üzerindeyken ilk kurduğunuzda bir kere boşluğa basın, basılı tutmayın. Mikrofon erişimi izni isteyecek. Onu verin. Ondan sonra bu düğmenin üzerindeyken boşluk tuşuna basılı tutarak konuşup boşluk tuşunu bıraktığınızda sesli mesaj göndermiş olacaksınız arkadaşlar. Tab yapalım.
Kontrol sekmesi. C H sekme sayfası seçili. Liste. Arşivlenmiş grup. Uygulama Akademisi nokta com. on dokuz yeni.
Burası arkadaşlar hep gözüküyor. Ee, bu arada onu söyleyeyim. Tab yapalım.
Gezinti menüsünü aç geçiş düğmesi basılı değil. Nothing to see. Bu yazı alanı bu. Profil fotoğrafı link.
Bakın profil fotoğrafı dediği grubun profil fotoğrafı arkadaşlar. Tab yapalım.
Uygulama Akademisi nokta com. yüz üye. yedi çevrimiçi link.
yüzde yedi çevrim içiymiş. Tab yapalım.
Bul düğmesi.
Bu grup içinde aramamızı sağlıyor.
Daha fazla seçenek düğmesi.
Daha fazla seçeneğe bastığınızda arkadaşlar bul, bildir, bildirimleri kapat gibi seçenekler var.
Bu C T R L F. Bildir. Bildirimleri kapat. Bu C T R L F. Daha fazla.
Tab yapalım.
Geri dön düğmesi.
Geri dön düğmesi arkadaşlar. Bu arada geri dönme işini geri silme tuşuyla da yapabilirsiniz. Onu da söyleyeyim.
Sabitlenen mesaj. Engelsiz Android YouTube. H T T.
Evet, sabitlenmiş mesajlar var burada.
Sabitlenmiş mesaj listesi düğmesi. Liste. Rose. Merhaba Muhammed Bula.
Evet arkadaşlar. Mesaj listesine geldiğimiz zaman burada yukarı aşağı oklarla mesajların arasında gezebiliyoruz arkadaşlar.
Rose. Muhammed Bu. Rose. Muhammed Bugün. Küçük. M. Ömer F. M. O. Ömer Efe.
Ee, dolayısıyla burası bizim mesaj listemiz. Ee, içerik menüsü yaparak burada,
Yanıtla. İlet. Bildir. Select. Bağlantıyı kopyala. Save as. Aç. Show in folder. Yanıtla. İlet.
evet burada bu tarz seçenekleri görebilirsiniz arkadaşlar.
Liste.
Şimdi ee, diyelim bir sesli mesajın üzerine geldiğinizde tablarla oynat düğmesini bulup oynatabilirsiniz. Ya da N V D A'nın arkadaşlar Unigram Plus eklentisi sayesinde sesli mesajların üzerinde boşlukla oynatabilirsiniz. Bu eklentiyi dilerseniz sizinle paylaşabilirim. Arkadaşlar Escape ile geri gelme işini de yapabiliyoruz.
Ömer Efe Küçük.
Ee, onu da söyleyeyim.
Ömer Efe Kod. Kontrol sekmesi.
Shift Tab yapalım.
C H sekme sayfası seçili. Liste. Grup.
Şimdi e, uygulama akademisi nokta com'a ulaştık. Bir kontrol tab yaptığınızda bu mesajlarınızın bulunduğu listedeyken
Biricim. Grup. Grup. Enge. Kişiler sekme sayfası seçili. Liste.
kişilere ulaşırsınız. Son görülen en üstte olacak şekilde arkadaşlar bu listeyi görürsünüz. Bir daha kontrol tab yapalım.
Aramalar sekme sayfası seçili. Liste. Ömer.
Burada yaptığınız Telegram'da sesli ya da görüntülü aramalarınızı görürsünüz. Kontrol tab yapalım.
Ayarlar sekme sayfası seç.
Ayarlar sekme sayfasına geldiğimizde ise bakın burada.
Profil fotoğrafını değiştir düğmesi. Telefon düğmesi doksan beş, kullanıcı adı düğmesi Borfir Bora. Hakkında düğmesi Ben Bora, klasörler düğmesi.
Evet arkadaşlar burada da bu şekilde ayarlarımız bulunuyor.
Aramalar.
Bu ayarların düğmelerini enterlayıp tablarla ilerleyerek ilgili ayarları yapabilirsiniz arkadaşlar.
Ee, Telegram konusunda söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Zaten uygulama gördüğünüz gibi basit bir uygulama arkadaşlar. Yani bu Telegram uygulaması son derece basit, Unigram uygulaması. Son derece basit bir uygulama ve bu uygulamayı kullanırken keyif alacağınızı umuyorum arkadaşlar. Bu küçük videonun daha böylece sonuna gelelim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Paylaşmamı istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlarda bildirmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.